Basit makinelerdeki ivme kısmını anlatacağım. Basit makineler kullanacağız ve cisimlerin ivmeleri oranını bulacağız. İvme durumu diyelim. Şimdi şöyle mesela bir tane hareketli bir makara olsun. Sabit bir makara önce yapalım. Sabit makara olsun. Buradaki cismi bıraktığımız zaman, sistemi bıraktığımızda eğer hareket başlıyorsa, şu yönde hareket başlasın. K'nın aldığı yol ile L'nin aldığı yol eşit olduğundan ivmeleri eşit o büyüklükte olur. Yani x eşittir 1 bölü 2 at kare bağıntısı vardır. Olaylar aynı sürede olduğundan alınan yolla ivme doğru orantılı. Alınan yola bakacağız ve ivme ile doğru orantılı diyeceğiz. Mesela şöyle bir durum olsun. Bir cismi bu şekilde bırakalım ve bir hareketli makara olsun. Yine burada da alınan yolla ivmeyi kıyaslayacağız. Buna kinetik kısıtlama denir aslında. K ve L diye yazalım. Şimdi K'yı bıraktığımızda L ne kadar yol alacak? Bununla ilgilidir durum. Bu gibi durumlarda da aslında şöyle bir basit yöntem var. Şu ip gerilmelerine bakın. Buraya kuvvet dersek aynı ipteki gerilmeler eşit olduğundan bu da kuvvettir. Burası iki tane kuvvettir gibi düşünün. Ya da şöyle deyin. Burası da yük olsun. İki tane kuvvet bir yükü tutuyor gibi yazabilirsiniz. İki kuvvet bir tane yükü tutuyor. Önündeki sayı kadar çektiğinizde önündeki sayı kadar yükselir mantığıyla yapacağız. Kuvveti 2 çekersek yük 1 yükselecek. Yani buradaki kuvvetin bulduğu K'yı 2 çekersek, ivmesini 2 yaparsak yük 1 yükseleceğinden onun ivmesi de A olur. Zaten tersi de mantıksız gelir. K'yı 1 metre çektiğinde L 2 metre yükselmez. Aklımıza yatmaz. Yine şöyle bir durum olsun. Şöyle diyelim. Buraya bir basit makine şöyle koyalım. Makara sistemi. İşte şöyle yapalım. Bunu da şöyle yapalım ki yine K ve L cisimleri olsun. Şimdi K serbest bıraktığımızda K aşağı gelsin, L yukarı gelsin. Bunların ivmeleri oranını bulacağız. Zaten burada çözümlerin hepsi ivme oranı bulmayla başlıyor. Buraya K diyelim, yani kuvvet diyelim. Aynı ipteki gerilmeler eşit olduğundan kuvvet, kuvvet. Şu makarayı böleceksiniz. 3 tane kuvvet bir tane yükü tutuyor diyeceksiniz. 3 kuvvet bir tane yükü tutuyor. O zaman kuvveti 3 çekersek, yani şurayı 3 çekersek yük 1 yükselecek. Yani L dediğimiz yükün ivmesi A olacak gibi düşünebilirsiniz. Örnek çözeyim. Bu ivmeler oranından faydalanıp ip gerilmeleri falan bulunur. Burada bazı noktalarda öğrenciler çok hata yapar. Onun için böyle bir örnek çözeceğim. Diyelim ki bu 1 kilogram olsun. Bu da 2 kilogram olsun. K cisminin ivmesini bulalım. Sürtünmesiz bir ortam olsun. İlk yapılan hata şudur. Hemen şurayı 20 kabul eder öğrenciler. 10, 10 dağıtır. Böyle bir şey olmaz. Çünkü eğer şu kısım 20 olsa zaten hareket etmez bu sistem. 20'den küçük olacak. Mesela şuraya T diyeceğiz, T diyeceğiz. Haliyle bu da 2T olacak. Böyle başlayacağız çözüme. K'yı 2 bıraktığımızda L1 hareket ettiğinden, yani şuradaki cisim L1 hareket ettiğinden ivmelerini de yazdık. Buradaki ip gerilmesinde T olduğunu biliyoruz. Birinci için bir denklem yazacağım. Sonra ikinci için bir denklem yazacağım. Buradan ortak çözüme kavuşturacağım durumu. Mesela birinci için yazalım. T, F eşittir M çarpı A. T eşittir M çarpı A. M dediğimiz 1 kilogram. A dediğimiz 2 almışız. Demek ki T'yi 2A şeklinde bulduk. Sonra ikincide, yani şu kısımla ilgili hesapları yapalım. Aşağı doğru cismin ağırlığı 20 var. Bu sistemi 20 çekiyor. 2T bu sistemi engellemek istiyor. Engelleyemiyor çünkü cisim aşağı doğru harekete başlar. M çarpı A diyeceğiz. M dediğimiz 2, A dediğimizde L'nin ivmesini A kabul ettik. Şimdi yukarıda bulduğumuz T'yi getirip yerine yazacağız. 20 eksi 2T, T yerine 2A yazacağım. 2A burada. 20 eksi 4A eşittir 2A. 2 eşittir 6A çıkar. 20 eşittir 6A çıkar. A eşittir 10 bölü 3 çıkar. Bu ne demektir? K'nın ivmesi 2A olduğundan 20 bölü 3 metre bölü saniye kare. L'nin ivmesi A olduğundan 10 bölü 3 metre bölü saniye kare. Devam edelim çalışmaya. Örnek diyelim. Mesela şöyle bir durum olsun.
Burayı verelim. Böyle bir sistem. Aslında basit makineler konusu incelendikten sonra bunun öğretilmesi çok daha kolay olur. K diyelim, L diyelim. İkisi de 1 kilogram olsun. Makara sistemi ağırlıksız olsun. Bunların ivmelerini bulalım. Şimdi K'dan başlayıp kuvvet, aynı ipteki gerilmeler eşittir. Kuvvet dedik. L ile ilişkili olan makarayı keseceğiz. Şöyle belirteceğim. Aşağıda L yükü var. Makaranın üstünde 2 tane K var. 2 tane kuvvet var. Makaranın aşağısında L var. L'nin ağırlığı ne olursa olsun, K'nın ağırlığı ne olursa olsun 2 kuvvet diyoruz ya da bir yük diyoruz. Yükün büyüklüğünü yazmıyoruz. Yük 1 çekilirse kuvvet 2 ya da kuvvet 2 çekilirse yük 1 hareket eder. Kuvvet K'dan kaynaklıydı. Burası 2 çekilirse yük dediğimiz L'de 1 yükselir. İvmeleri oranını bulduk. Şimdi bundan faydalanıp ivmelerin değerlerini de bulalım. Şöyle şurayı sileyim artık. 1 kilogramı falan. 2 ayağı olduğunu biliyorum zaten. 1 kilogramdır. Aşağı doğru 10 Newton'dur. İvmesi 2A. Aşağı doğru 10 Newton var. Yine ivmesinin de A olduğunu biliyorum. Şimdi dikkat edelim. Buraya T diyelim. Burası T, burası T. Haliyle burası 2T olur. Yine iki denklem yazacağım. Hareket yollarına dikkat edelim. Bu cisim mesela burası 10 Newton olduğundan şunlar da 10'a 10 olabilir gibi düşün. Şu 10'dan büyük olduğundan bu cisim yukarı. Haliyle bu cisim de aşağı hareket eder. Birinci denklemi yazayım. 10 Newton T'den büyük olduğundan aşağı doğru gitti cisim. Buraya 10 eksi T diyeceğim. M çarpı A. Kütlesi 1 kilogramdı. A'sı 2A'ydı. Birinci denklem 10 eksi T eşittir 2A. İkinci denklemi yazalım. Bu cisim yukarı gidiyor. 2T 10'dan büyük olduğundan 2T eksi 10. M çarpı A dedik. M 1 kilogram A şeklinde yazayım. 1 çarpı A. Yani 2T eksi 10 eşittir A. Şimdi ortak çözüme kavuşturayım bunu. 10 eksi T eşittir 2A. 2T ya da yerine direkt değerini yazabiliriz. Bu birinci denklemde, ikinci denklem 2T eksi 10 da A idi. Getirip A'yı yerine yazabilirsin. T değerini yerine yazabilirsiniz. Ben A'yı yerine yazıp T'yi bulup sonra A'ya döneyim.
10 eksi t eşittir 2 tane. İkinci denklemdeki a'yı yazayım. 2t eksi 10. 10 eksi t eşittir 4t eksi 20'den. Diğer tarafa atalım. 5t diyelim. T eşittir 6 Newton çıkar. T'yi birinci denklemde yerine yazayım. Birinci denklemim neydi benim? Yukarıda yazıyor. 10 eksi t dediğim 6 2a. Haliyle a eşittir 2 çıkar. Şimdi a 2 çıktı. Dikkat edin. L'nin ivmesine a demiştik. K'nın ivmesine 2a demiştik. O zaman K 2A, L dediğimiz A, A'yı da kaç bulmuştuk? 2 bulduğumuzdan burası 4 metre bölü saniye kare, burası da 2 metre bölü saniye kare olur.